Merhaba o zaman bugün Minecraft Survival Games arkadaşlar. Survival Games'in 4. bölümündeyim. İnşallah güzel olur. Bu arada beyler aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın beyler. Aynı zamanda paylaşın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hop ana ana altın kılıç. Çok güzel abi, kılıcımı alırım. Kılıcımı alırım abi. Harika yani, ben hemen rotama gitmek istiyorum. Yoldaki adamları da keseriz yani. Tamam, itemlerini alayım, ben açım zaten. Neymiş o? Tamam, 18 kişi gayet güzel abi. Şunu at. Şunu ye. Tamam, şu adamı da keseceğim ben. Oradaki chest'i almasın. Şurada bir chest var. Almadı. Alsaymıştı zaten yine ölecekti. Orada bekliyor. Kılıç çıkarmamıştır umarım. Kılıç çıkardıysa hop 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 hop. Arkacılık. Süper, taş kılıcımız oldu. Taş kılıcı en sevdiğim beyler. Ben hemen gelişmek istiyorum. Şu ağaçtaki chest var mı acaba? Bir bakalım. Olmayabilir. Burada hani bir aha varmış valla. Ki al, şu kaskı alalım. Beyler envanter düzenlemesini birazdan yapacağım. Önce şu uçağa da çıkmak istiyorum. Rotamı falan bir temizleyeyim yani. Zaten bu Rozon 85'in klasik rotalarından. Bilmeyeniniz var mı bilmiyorum ama. Zaten oradan sonra da adam keseceğim. Hop hop hop. Abi ben ne yaptım? Şu chest'i unuttum biliyor musunuz? Hiç yere bakmadım. Kafam da karıştığı için unuttuk yani o chest'i. Hop tamam. Hop. Abi ben ne yaptım ya? Tamam çıktık. Şöyle bir yapalım. Gereksizleri atalım. Hop. Hop hop. At at. Hop hop hop. Şunu da atalım. Ok çıkıyor zaten. Tamam. Çok güzel abi. Bu arada yemeğimizi de yiyelim hemen. İdare eden şeyler çıktı. Ben goldları bırakmak istiyorum. Hop. Tamam.
Hop. Elmasımı alırım. Çubuğumuz yok. Ne güzel. Rotam da bitti. Abi bu çok kötü oldu ya. Neyse inelim o zaman uçakta. Diğer yerlere de gidelim beyler. Chest toplayalım. Şu adamı kesmek istiyorum ben. Aa, şunları ben atmıştım lan. Sen benimsin. Nerede o adam? Kaçmış mı? Şunu hemen tiny'yi alırsak çok daha güzel olur. Böylece daha iyi bir FPS alarak size daha iyi bir PvP sunabilirim. O adam ama nereye gitti onu şimdi göremiyorum. Kötü oldu. Ya short iyiydi, aynen short iyiydi ya. Bu sefer de size kötü oluyor. Göremiyoruz ileri. Beyler adam da keseceğim. Hop. Hoppa. Kötü itemler çıktı. Bir karpuz da almakta. Hiçbirini alma ya. Beyler hacker var mı bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok yani ama ya burada bu server bildiğiniz gibi benim premium challenge çalındı. Çok fazla hacker var o yüzden. Yani bir insan neden hack açar yani? Oyunun ne zevki kalıyor? O anca noobluğunuzu gösterir yani. Chest'i gördüm. Adam gelse ve kessek ya. Öyle sıkıcı oluyor. Oo. Hem tier 2'muzu da aldık. Full setiz. Ve buradan diamond çıksaymış tam olurmuş. Onu da yapacak bir şey yok. Acıktık. Aa, bug oldu. Tamam. Yani bug'tan hızlı yemiş olduk yemeği. Bu da bir güzel oldu bizim için yani. Yani çok vakit kaybetmemizi sağlamadık. Burada buradan sonrasını Tiny'yi alalım. Tamamdır abi, süper. Buralara hiç gelmediğim için pek bilmiyorum ya. Benim rotam çünkü bitti. Yine genelde benim gittiğim rotada MCS olsaydınız şimdiye bayağı gelişmiştiniz yani. Hele o uçak. Ben nereden çıkacaktım abi? Şuradan. Heh. Şuraya çıkacaktım. Hop. Alınmış. Hiç şaşırmadım yani. Hep alıyorlar zaten.
Bir çubuk daha bulsak aslında güzel olur çünkü kılıcımızı geliştirmek istiyorum. Şu hangara da bir girelim abi. Buradan belki güzel bir şey çıkar. Bu arada bir saniye. 6 dakikalık video oldu. Uzadı, bayağı uzadı. Neyse beyler, ben gereksiz yerleri keserim. O konuda bir şeyiniz olmasın. Zaten herkes birbirini doğuruyor yani. Benim birbirlerini doğramam lazım. Elim çalışık değil. Tamam, tırmanalım o zaman ya. Aynen öyle. Hop. Of, niye böyle lag oluyor ya? Beyler neden lag oluyor hiçbir fikrim yok. Şunlar dövüşüyor. Hop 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 hop. Tamam. Sen gel abi. Tamam, easy. Adam güzel bir biçimde kestiğimi düşünüyorum. Hemen gidip bir Iron Sword yapacağım. Çubuğumuz da varmış, süper. Yani Diamond Sword yapacağım. Iron diyorum. Hop. Hop. Al bir abi, süper. Aa. Şöyle yapalım abi. Adam ilk bize gelmesin. Dövüşün.
Abi dur, yapma. Yapma. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye.